Sevgili seyirciler, Yargıtay'ın kredi kartı aidatlarının geri alınacağı kararı vatandaşı sevindirdi ama kimse bunu nasıl yapacağını bilmiyor. İşte uzmanından kredi kartı aidatlarını geri almanın yolu.
Biz gittik, kart aidatını istedik. Dediler ki kart aidatı veremeyiz istiyorlar.
Bakın çözüm burada.
Çözüm hemen ben doldurup gönderiyorum.
Dilekçe.
Tabii. Evet.
Dolduracaksınız, bankaya vereceksiniz.
İşte çözüm yolu bu. İtiraz dilekçesi. 10 yıllık kredi kartı kesintilerini geri almak isteyen vatandaş önce bu boş satırları dolduracak. Bu dilekçeyle de ortalama 500 lirasının peşine düşecek.
Vallahi alabiliyorsak hemen alalım, ne mutlu.
Banka Genel Müdürlüğü'ne bir dilekçe yazacaklar ve bu dilekçelerini iadeli taahhütlü gönderecekler.
Yılbaşından sonra ikisine, birisine 40 milyon, birisine 60, 50 milyon.
İtiraz ettiniz mi?
Geldi, itiraz ettim.
Rakam bankadan bankaya değişiyor. Yıllardır da alınıyor. Ancak kart aidatı için Yargıtay'ın alınamaz kararı örnek oldu. Vatandaşın yapması gerekense eski hesap özetlerini almak için bankasına başvurmak. Çünkü o olmadan para ödenmiyor.
Geri alınacakmış ama onların dokümanını elde etmek lazımmış. Ya ben 8 sene önceki şeyi nereden bulayım?
Bu dilekçe örneği.
Tamam.
Siz bunu dolduracaksınız, bankaya vereceksiniz.
Bu bankaya. Tamam.
Bankanın yok dediğini var etmek için işte bu dilekçeyi doldurmak şart. Cevap için bankaların 15 gün inceleme süresi var. Eğer 2 hafta sonunda başvuru yanıtsız kalırsa ikinci durak kaymakamlıklardaki hakem heyeti. Son duraksa mahkeme. Yani biraz zaman harcayıp yaklaşık 500 liranızı almanız mümkün.
Tüketici mahkemeleri harçsızdır, dosya masrafsızdır.